Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Star T V ekranlarında yepyeni bir dizi olan Duy Beni dizisinin yeni bölüm karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni bölümün etiketi Kanat, e, ve Ekim. Yepyeni kareler sizleri bekliyor arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı beğenirsiniz ve videolarımı seversiniz. Sizler için Duy Beni dizisinden yepyeni, e, kareleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, yeni bölüm karelerini sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı sakın unutmayın. Yepyeni bilgi edinmek istiyorsanız da kanalıma abone olmanız yeterli. İyi seyirler.